Biz yeryüzü doktorlarıyız. Dünyanın neresinde olursa olsun doğal afetler ve fakirlik sonucu temel sağlık hizmetlerinden yoksun kalmış hastalara, haksızlığa uğramış savaş mağdurlarına, muhtaçlara ve mültecilere sağlık hizmeti ve insani yardım götürmek amacıyla yola koyulduk. Sahip olduğumuz değerlerle 2000 yılından bugüne kadar din, dil, ırk, siyasi görüş ayırt etmeksizin 3000'e yakın gönüllümüzün gücüyle 4 kıtada 30'u aşkın ülkeye insani ve tıbbi yardım ulaştırdık. Sadece son 12 ay içinde Somali'de 60 yataklı bir hastane ile 3 beslenme sağlığı merkezi açtık. Afrika ve Orta Doğu'ya yüzlerce ton ilaç ve tıbbi gıda gönderdik. Yemen, Libya, Suriye ve Gazze'den yüzlerce yaralıyı ameliyat ettik, yaralarını sardık. Van depreminde 11 köy ve 2 mezraya 6 ay aralıksız sağlık hizmeti götürdük. Sizlerle birlikte yeryüzü doktorları orada ve her yerde daha nice insanın acılarını dindirip derdine derman olmak istiyor.